Size söz verdiğim gibi birazcık biriktirdim kutularımı. Bu kadar kutum var burada. Arkadaşlar burada da böyle kutular biriktirdim. En son dokuz yüz elli kupadan bin doksan dört kupaya çıkabildim arkadaşlar. Çünkü ben çok oynayamıyorum arkadaşlar. Tabletimle de arada sırada oynuyorum. Tabletimde iki bin kupayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kulübümüzü kuracağız zaten. Kulüp adı arkadaşlar Yiğit Berk. Bak şöyle yazıyorum hatta Berk Y T görüyorsunuz. Yiğit Berk Y T yazdım. Açıklama gelmeyi unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kulübe gelmeyi unutmayın. Rozetimin şekli yıldırım olacak. Hatta yok. Arkadaşlar şöyle taç olacak. Herkes gelsin, açık katılım. iki yüz kupa üstü gelebiliyor arkadaşlar. Oluşturdum. Evet arkadaşlar, bu kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yiğit Berk Y T kulübüme gelmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, evet. Arkadaşlar bu arada kulübü nasıl arayacağınızı bilmiyorsanız göstereyim hemen. Bir saniye arkadaşlar. Bak kulüp ara diyorsunuz. Buraya yazacaksınız ki Yiğit Berk Y T. En başta ben çıkıyorum bak. En başta Yiğit Berk Y T bin doksan dört kupa. Tamam, buna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Birinci savaş kutumuzu açalım. iki yazdı, bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. iki yazdı. Karakter geliyor. Oy! İşte bu. Evet arkadaşlar, Frank çıktı, Frank. Destansı çıktı oğlum, destansı çıktı. Oha. Evet arkadaşlar, işte bu. Destansı çıktı. Arkadaşlar şimdi şunu da alalım. Ve en önemlisi mega kutuya geldik. Oy, bir tane daha çıkıyor. Bakıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Tıkladım. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Daryl geldi arkadaşlar. Tamam, o da çok iyi. Ama çok mutlu oldum. İşte bu. Arkadaşlar şimdi de kupa yolundan biriktirdiğim büyük kutuyu açacağım. Oo, hadi be, bundan bir şey çıkmadı. Ama oha abi. Frank çıktı la, Frank. Ha arkadaşlar bu arada Brock'u da alayım. Frank çıktı, oha. Frank çıktı lan.
Oha, Frank çıktı bana. Frank işte bu. Abi çok güzel bir karakter. Ben nasıl çıkardım onu ya? Vay canına. Baksanıza. on iki karakteri çıkardım bile. Fena olmuyor yani. Baksanıza ya. Of. İşte bu be. İşte bu be. Bunu Montaj Stars'a koyun arkadaşlar. Montaj Stars'a. Montaj Stars bunu koysun ya. Montaj Stars'a bence çıkma, çıkmalıyım bence. Üst üste karakter çıkardım. Rekor abi. Kendime şaşırdım az önce. Frank çıktı lan. Çok iyi karakter olmasa bile güzel bir yani. Kullanmak için. Arada sırada kullanırım. Çok az vuruyor zaten. Oha. Frank çıktı la. Hala şaşkınım. Nasıl Frank çıkabilir oğlum? Ben çok şanssızım normalde. Aha. Şanssız Yiğit şanslı mı oluyor yoksa? Arkadaşlar şu an şok olacaksınız ve bu video kesin deli izlenecek. Bak eminim. İki karakter çıkardım. Oha. İstesem yapamam lan bunu. Demek ki videodayken cidden şanslı oluyoruz ya. Ben anlamadım ki, ben normalde bunu hiç çıkartamam. Çünkü bu nadir bir karakter yani. Beni araya aldılar ama. Heh, ölmedim. Şöyle Frank'le de şovumuzu yaparız artık. Frank'le de şov yapmadık demeyiz. Dedirtmeyiz. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Yalnız oha. Nasıl çıktı oğlum o bana? Hala şaşkınım bak. Gördünüz mü la? Nasıl çıktı acaba? Çok nadir bir karakter çıkardım arkadaşlar. İki karakter üst üste çıktı video uğruna bak. İyi ki biriktirmişim ya. Mega kutudan bir karakter, büyük kutudan bir karakter. On numara oldu oğlum. Hala çok şaşkınım. Nasıl çıktı bu bana? Videonun başlığı çıktı bile arkadaşlar. <laughs> Brawl Stars büyük kutu açtım. İki karakter çıktı. Oha. Daryl'la da bir el atalım. Daryl. Daryl'la da bir el atalım. Arkadaşlar bu yeni çıkan karakterlerimizi bir iki el atalım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ama nasıl çıkarttım oğlum? Ben normalde bir karakter çıkartamıyorum. İki karakter size çıkarttım. Videona bak arkadaşlar. Videona siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
No no no. Daryl'la da oynamadık demeyiz yani koçum. Şimdi şu aralarda biri var mıdır acaba? O chest'in shop şöyle. Ben bu karakteri hiç sevmiyorum aslında arkadaşlar. Ama bu bu telefonda bir şanslılık var yemin ederim. Benim tabletimde böyle şans yok ya. Benim tabletime hiç Süper Ender çıkmadı. Evet, yanlış duymadınız. Çok şanslıyım be. Ben izliyordum, bazı çocuklar videodayken deli karakterler çıkartıyordu. Bununla da bir el attık arkadaşlar. Brock'la da bir el atalım, sonra videonun sonuna gelelim. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Çünkü bugün bir video daha atabilirim arkadaşlar. Yine kalkamadım zaten. Okula aslında uzaktan eğitim var. Canlı konuş, öğretmen bizi sorular soracaktı ama ben kalkamadım. Brock'la da bir el atalım arkadaşlar. Oha ya, hala şaşkınım ya. Vay canına. Ama bu video deli tutacak eminim ya. Normalde imkansız çünkü böyle bir şey olmaz. yedi dakika oldu bu arada video. Bununla kutu kırmak niye bu kadar zor ya bu Brock'la. Ben bu karakteri seviyorum da biraz. Seviye atlatmak gerekiyor derken hayır, Brock'la kaybettirdim demem. Ha, oradasın lan. Kör müyüm? <gasps> Jackie gelecek. Jackie bana çaki. Evet, bana çak. Kaybettim arkadaşlar. Bu sayılmaz. Hepsiyle kazandım. Yalnız iki karakter çıkardım oğlum. Bak hala şaşkınım. Destansı çıkardım ya. Oha. Oha. Yok artık. Şaşırıyorum. Benim de görevim yok ki. Tüm görevleri tamamladım. Arkadaşlar bu arada bana Royal Pass alacak arkadaşlar var mı arkadaşlar? Brawl Pass'miş. Bana Brawl Pass alırsanız sevinirim arkadaşlar ya. Brawl Pass'im hiç yok. Hem Brawl Pass bana alırsanız YouTube'da para kazanmaya başladığımda ben de Brawl Pass olmayan arkadaşlar alacağım. Bana Brawl Pass cidden lazım ya. Hiç Brawl Pass'im yok. Sezonun bitmesine daha kırk gün var arkadaşlar. Bana Brawl Pass alacak bir kişi arıyorum. İnşallah alırsınız bana ya. Aranızdan bir kişi çıkar. Frank'le oynuyoruz yine. Hı? <laughs> Biz anneannemi çektik. Biz her yer Trabzon, ulus telebeli kankaya. Arkadaşlar İspanya'ya.
<laughs> Alışkanlık olmuş. Alışkanlık ne lan? Konuşmayı unuttum ya. <laughs> Öttürmeden yemiyorum abi. Aa, arkandan bu geliyormuş. Roza, Roza, çukulu bülü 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 ora.
Bir öttürmeden.
Ölmedik Rıza. Senin için dağları deler. Ölürüm ben. <laughs> Oh. Öldüm lan, dur o şarkıyı tam yapamadık. Bakalım. Takipçilerim burada mı? Yok. Bunlar takipçi değil. Takipçi. Senin için dağları deler yok ederim ben. Oh. Ad rengim sarı yaptım. Efsane bir şeysin. Oo. Bu arada bakayım yine. yirmi altı tane tek zaferim var. Çift zafer niye otuz iki lan? Ben daha çok çift çift mi yapmışım? Tüh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videonun başı da bana çıktı. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.